Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamza. Bugün beş Ağustos şey <laughs> beş, beş Ağustos diyorum. beş Eylül Pazartesi gün sonu değerlendirmesiyle karşınızdayım. Bugün güzel bir gündü açıkçası. Ee, ya video çekmeyi düşünmüyordum çünkü günün akışını bozmak istemiyordum ama dedim ki video çekelim abi. Ee, yani yalnız bırakmayalım sizi, neyse. Bugün toplam on buçuk saat, hadi on buçuk saat diyelim düz hesap, on buçuk saat çalıştık. Güzel bir gündü. Ee, bugün şimdi şöyle başlamadan önce arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. İzleyenlerin yüzde yetmişinden fazlası abone olmuyor, like atmıyor. Bunu istatistiklerde görebiliyoruz. Çok ayıp arkadaşlar. Gerçekten darıldım, gücendim yani. <laughs> Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İsterseniz başlayalım. Bugün şöyle üç D kardeşten e, arkadaşlar e, videoyu çekerken devam edecektim ama yani en sona bunu bıraktım bugünün. En son talihlisi buydu. Neredeydi lan o? Ee, şöyle dur bulabilirsem. Heh, şurası kalmıştı. Şu ösym sorularını gösteremiyorum. Şurası kaldı ve bir test kaldı. Bunu çözeceğim. Yani toplam yaklaşık elli altmış soru falan bir şey yapıyor. Yani çok hızlı bir şekilde çözüp yatacağım zaten onu. Neyse, bunu göstermiş olayım dedim. Ee, yani yapacağımı bilin. Neyse. Şimdi bir tane sosyal denemesi çözdüm bugün. Ee, güzeldi, iyiydi, hoştu. Kaç dakikada çözmüşüm? on altı, kaç? on bir dakikada çözmüşüm. on sekiz doğru iki yanlış, on yedi buçuk net gelmiş. Ee, iyi, hoş, güzel. Sonra bugün şu biyoloji branş deneme paketini artık bitirdim. Şöyle yani üç deneme falan çözdüm herhalde. Hangilerini çözdüm hiç hatırlamıyorum ama analizlerini falan bitirdim işte. Cart curt şöyle bir baştan aşağı göstereyim size de. Ee, şimdi analizleri falan bitti. Bunları okumaya başladım, analizleri falan. Yapamadığım soruları tekrar kendim deniyorum. Çoğunu yapabiliyorum zaten. Ee, bu da bitti. Bundan da yaklaşık üç tane ya da dört tane deneme çözdük. Ee, bir tane de sosyal denemesi çözdük. Sonra bir tane fen denemesi çözdüm. on yediye bir, on yedi doğru bir boş iki yanlış, on altı buçuk net. Hoştu. Bir tane fizikten kaçtım. Ee, biyoloji ve kimya full. Onun dışında gayet güzel bir denemeydi. Sonra şimdi yedi tane kimya denemesi çözdüm. Branş. Ee, üç tanesi kaldı analizleyemediğim. Diğerlerini analizledim ama üç tanesine gerçekten kafam almadı artık, dedim yeter. Yarına bırakalım. Daha zaten zaman çok. Yani ilk günden iyi bir bastık zaten dedim. Yeter. Üçünü de yarın analizleyeceğim. Böyle kaldı. Toplam yedi deneme, kırk dokuz soru da buradan geldi. Bir tane Türkçe branş denemesi attık. Ee, kırk zaten soru biliyorsunuz. Bir tane Türkçe branş denemesi patlattık.
Güzel. Sonra arkadaşlar zaten zamanımın çoğunu alan o kardeşe geldik. Fonksiyonlara. E, simetri, öteleme bunlara çalıştık. Bunları öğrendik. Artık bitti. Bir de mutlak değer fonksiyonu kaldı. O da zaten on ikinci sınıf kaç yani Eyüp B, şey Eyüp Hoca bittiğini zaten söyledi. Sadece ekstra olarak veriyor. Ben de ekstra olarak dinliyorum. Sonra şu apotemi kardeş ya benim arkadaşlar anama ala <laughs> affedersiniz ama gerçekten bu çözülmüyor arkadaşlar. İnanılmaz zorlanıyorum çözerken. Ya bakın yani şöyle söyleyeyim. Çözerken zorlanıyorum. Şurası boş. Bakın şu işleme bakar mısınız ya? on dakika sürdü herhalde şu, sırf şu soru. Çok garip ya. Tamam, sonra şöyle şurası. Sonra şurası. Burası böyle, tamam. Tamam. İşte toplam ne kadar fonksiyon sorusu çözdük? Ee, elli tane de fonksiyon çözdük. Sonra problem çözdük arkadaşlar. Şöyle başlıyorum. Sonra burada ösym soruları var. İki testte zor bir yaş problemi testi çözdüm. Toplam e, altmış sorum. altmış soruda problem çözmüş olduk. Yaklaşık üç yüz soruya yakın civar bir şeyler yapmış olduk. Şimdi anlatayım hemen size ne yaptığımı. Ee, hız ve renk. Hız ve renkten bir tane Türkçe denemesi, bir tane fen, bir tane sosyal branş, bir tane üç tane mi? üç mü dört mü biyoloji denemesi, yedi tane kimya denemesi, üç D'den faktöriyel ve çıkmış sorular, apotemiden bolca fonksiyon sorusu, elli beş soru problemler, Eyüp Bey'in fonksiyonlardan iki video izledik. Bugün böyle bitirmiş olduk. Ee, iyi bir gündü. Güzel bir gündü. Bastık güzelce. Basmaya da devam. Siz neler yaptınız? Nasıl geçti gününüz? İyi geçmiştir umarım. Derin bir nefes, derin bir soluk. Uyuyacağım video yükleyip. Bir de şu üç D'nin bir testi kaldı. Onu da halledip kafayı vuracağım yani. Neyse. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz kendinize çok çok dikkat edin. Dualarınızı eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.